Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi dört yılının Aralık ayında toplam on bir kitap okudum. Bu on bir kitap bin yüz doksan sayfa yapıyor. Şimdi onları sayarak başlayalım. bir. Aydın Afacan, Ateşin Beyaz. iki. Osman Şahin, Selam Ateşleri. üç. Yücel Kayıran, Hayaline Firar Edemeyenlerin Afsunu. dört. Mehmet Zaman Saçlıoğlu, Yaz Evi. beş. Ömer Erdem, Pas. altı. Cemil Kavukçu, Uzak Noktalara Doğru. yedi. Adnan Özer, Yol Şarkıları. sekiz. Ayşe Kulin, Foto Sabah Resimleri. dokuz. Sadi Karademir, Açık Beyaz. on. Erdal Öz, Sular Ne Güzelse. on bir. Elif Sofya, Hay Huy. Arkadaşlar biraz önce saydığım on bir kitaptan toplam iki yüz yirmi iki alıntıyı sizler için tek bir video haline getirdim. İyi seyirler diliyorum. Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın. Sadi Karademir, Açık Beyaz. on altı. Rüyama sığsın diye kıvranırdı gökyüzü. on altı. Yaşlı şehrin yüzünde bir çıbandım o sıra. on yedi. Tel koptu. Hala neden dağılmıyor bu tını? yirmi bir. Şarkının sonu geldi. Baştan alamıyoruz. yirmi beş. Yorgun mermilerinden sıyrıldığım hayatla uçsuz bir dudak payı bıraktım aramıza. yirmi dokuz. İçimdeki enkazı hanginiz kaldıracak? otuz. Benim doğduğum yerde hüzün kalıcı makyaj. otuz üç. Sen yine gül. İş açsın çok gülmek başımıza. kırk dokuz. Kim bulacak içimden hiç kaybetmediğimi? elli iki. Oysa şimdi en azılı müteahhitler çağında henüz zapt edilmemiş toprak kadar diriyim. elli beş. Biliyorum yıldızlar bana karşı boş değil. altmış üç. Yeter ki karanlığa alışmasın gözlerin. altmış dokuz. Taşıyamayacağı yük karıncaya verilmez. yetmiş dört. Şair akla yatkın bir akıl çelicilikle okurunun ayaklarını yerden kesebilmelidir. seksen üç. Yapay zeka şiir yazamaz. Çünkü robotların gözyaşı yoktur. Aydın Afacan, Ateşin Beyaz. on dört. Yeryüzü anılardır. on beş. Gamzeler açar gülüşün. on yedi. Anımsadıkça dağ oluyor insan. on sekiz. Ne vakit susmayı denesem etrafı birdenbire basan sözcükler. yirmi bir. Yollar biziz ve yollarda yenilenir dünya. kırk üç. Kaçmak beyhude. kırk sekiz. Kar tutmuş kelimelerin sen ne söylesen beyaz.
kırk dokuz. Kar tutmuş bütün sözler. Şimdi neye dokunsam orada beyaz. elli bir. Kalbimiz güvercindir. elli dokuz. Eskiyor insan. altmış sekiz. Söyleyin, savaşta insanın sesini duyar mı insan? yetmiş altı. Baba dağ gölgesidir ve çok da gülüş. yetmiş yedi. Sesi de gömülür mü insanla? yetmiş sekiz. Rüzgar taşırmış senin sözlerin, gülüşün akarken gördüm. seksen üç. Ve gün uzaktan uğuldar. Uzaklarda bir yangın ürpertisidir kar. seksen altı. İnsan hatırasında yaşar. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Ayşe Kulin imzalı Foto Sabah Resimleri adlı güzel bir öykü kitabını konuşacağız. Everest Yayınlarından çıkmış bir kitap. Arka kapağıyla devam edelim. Çocukluğumun adadaki köşkte geçen yaz tatilleri dışında ben hep bu beton apartmanların odalarında yaşamıştım. Beton odaların tavanları önceleri çok yüksek ve kartonpiyerli iken giderek alçalıp sadeleşmiş. Odaların boyutları giderek küçülmüştü. Anneanneme ailesinden kalan avizelerin önce zincirleri kısaltılmış, sonra da onları dar odalardan daha geniş ve yüksek tavanlı evlere terfi ederek bizimle yer değiştiren kişilere satmıştık. Anneannem bizden eşyalarımızı satın alacak güce sahip o kişileri hep küçümsemişti nedense. O baygın yeşil gözleriyle bir devrin tüm ihtişamını görmüş ve yaşamıştı. Ben sadece ondan duyarak imrenmiş, özenmiş ve hayal etmiştim. Türk öykücülüğünün en önemli iki ödülünü, bin dokuz yüz doksan beş yılında Haldun Taner Öykü Ödülünü, bin dokuz yüz doksan altı yılında ise Sait Faik Öykü Ödülünü kazanmış bir başyapıt Foto Sabah Resimleri. Arkadaşlar kitabın arka kapağında Sait Faik Öykü Ödülünü diyor. Burayı söylerken duraksadım çünkü bu ödülün adı Sait Faik Hikaye Armağanı'dır. Bunu da düzeltmek istedim. Şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Foto Sabah Resimleri benim Ayşe Kulin'den okuduğum ikinci kitap oldu. yüz kırk üç sayfalık bir öykü kitabıdır. Kitap, Foto Sabah Resimleri, Taş Duvardır Benim Sevdam, Duruşma, İnce Bir Hünerdir Hüzünle Yaşamak, Unutmak, Umut, Çaya Gelen Konuk, Gülizar, sadece bin dört yüz elli yedi kupona ve Adil Düzen olmak üzere toplam on öyküden oluşmaktadır. Kulin bu öykülerde toplum yaşantısı, geçim derdi, gülünç durumlar ve kaybolan insanlar gibi çeşitli temalara odaklanmıştır. Bu kitabıyla Ayşe Kulin bin dokuz yüz doksan yedi yılında kırk üçüncü Sait Faik iki Armağan'ını kazanmıştır. Benim de okuma radarıma bu ödülü kazanmış olması münasebetiyle girdi Foto Sabah Resimleri. İsmi de böyle şiir gibi. Foto Sabah Resimleri. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Ayşe Kulin, Foto Sabah Resimleri. on iki. Ey hayat, sen ne kederler ve sevinçlerle dopdolusun. on sekiz. Hayat uzun bir bekleyişti. on sekiz. Aşk uzun bir bekleyişti. on sekiz. Gençlik uzun bir bekleyişti. yirmi üç. Biz sevgiden cinsellik boyutlarıyla almıştık nasibimizi. yirmi üç. Şefkati, yumuşak, ince bir sevgiyi bulabilmek, duyarlı aşkları yaşayabilmek için ileri yaşları beklememiz gerekecekti. yirmi dört. Görünüşte törensiz, kuru, donuk, sessiz bir vedaydı bu. otuz sekiz. İçinin yangını sönmüş ama küllenmemişti. kırk. Kor gibi kara, bol kirpikli gözleri vardı. elli. Koca dediğin her akşam evine dönen ve ayakları yerde olan adamdır. Havalarda gezenler havai olur. elli iki. O gün kızın gözleri de elleri, omuzları, sesi gibi ağlamaklıydı. elli üç. Sen kim oluyorsun da kafa tutuyorsun dünyaya? altmış bir. Gençliğin o taşkın neşesi ve coşkusu bende yersiz karamsarlıklara, alınganlıklara dönüşüyor. altmış bir. Vaktinden önce yaşlanıyorum. altmış yedi. En cömertle en tutumlunun, en karamsarla en neşelinin arasında hiç orta yolu bulmadan gidip gidip gelirdi her zaman. altmış dokuz. Kimsem yoktu gözyaşlarımı paylaşacak. yetmiş dört. Evlensen de evlenmesen de bir atımlık kurşun gibidir hayat. seksen iki. Emanete bırakılıp unutulmuş eski bavul gibiyim. doksan. Evet, evet kesinlikle kelimeler arasında gizemli, esrarlı bir bağ var. doksan.
Bazen en iyi tedavi unutmaktır. doksan beş. Artık pazartesinin salıdan, çarşambanın perşembe ve cumadan hiçbir farkı yoktu. Her gün aynı gündü. doksan altı. Bilmemek bilmekten iyidir. yüz on altı. Ne güzel saçların vardı, ipek perdeler gibi düşerdi sırtına. yüz on yedi. Dünyam değişmeli, anlıyor musunuz? Sadece üstümü başımı değiştirmek yetmez. Evim, semtim, her şeyim değişmeli. yüz on sekiz. Hiçbir anlam kalmamıştı gözlerinde. Elif Sofya, Hay Huy. on bir. İnsanlık dışı diye bir şey var. Ama olay hep insanlar arasında geçiyor. on üç. Yürüdükçe çözülür dizdeki bağ. on üç. Bana doğru ilerle. Burası harikalar diyarı. on beş. Nasıl çıkar bir çocuk bir ölümden gökyüzüne? on altı. Hem boğuyor hem boğuluyor kendi çapında. yirmi üç. Biz iyi bir ikiliyiz. Kemiklerimizden ilikliyiz birbirimize. yirmi beş. Yürüyorum, yürüyebildiğim yere kadar. Dünya aklımıza sığarken çok başkaydı olacaklar. yirmi yedi. Göklerden gelen hiçbir şeye inanmıyorum. Gökyüzü çok meteorolojik bir his bende. yirmi yedi. Üstüne yürünecek bir fırtına seçelim. Bu yangının acısı üflemekle geçmiyor. yirmi sekiz. Caddeler cinnet dereleri. yirmi dokuz. Hız ve hayat parçalanır. Boşlukta bir boşluk asılı kalır. otuz bir. Yürüdü gözlerimde ağaçlar. otuz üç. Yaşıyorsa ölecekti, ölüyorsa yaşamış demekti. otuz dokuz. Saatlerin sahteliğiyle batıyor gün. Batıyor etimize tarih diye bir bıçak. kırk. Yazlara başka baharlar kılavuz. kırk bir. Bir dağın ağzına ağzımı dayasam köpüklü bir karşılığı olsa artık coğrafya ile konuşmamızın. kırk dokuz. Çıkmaz sokakların ağzında kırılan hecelerle konuşuyorum. elli. Ve dişlerin dökülmesini sözcüklere bekledim. elli üç. Ellerimizi dolduran ellerimizi seviyoruz. elli beş. Benim rengim bulanıktır. elli sekiz. Sonra susan bir ağız aradım. Gecenin gülmeyi bıraktığı düzlükte. altmış dokuz. Hayatındaki akış taşa değmemiş. Hep teğet geçmiş duyguları sömürülmeye. yetmiş bir. Kimsenin gölgesi bile kalmıyor geleceğe.
yetmiş yedi. Ne olmuştu tam olarak? Tamamlanmamıştık tam olarak. yetmiş dokuz. Sürüngenlerin sürtünme kuvvetine inanalım. seksen iki. Bir varlıkta vücut bulduğuma ikna olamıyorum. Yokluğun debdebesi muhteşem. seksen beş. Kör noktalarına inanıyorum coğrafyanın. İnsan gözünden uzakta kalanların yaşama şansı olduğuna kalıbımı basıyorum. seksen yedi. Hep ölüme doğru gidiyor içimizdeki saatler. seksen yedi. Neyse ki bitiriyoruz. Bitmek ne güzel. doksan bir. Artık sonsuz boşluklara gebeyiz. doksan üç. Düşüncenin ağır ve zehirli dehlizleri var. doksan dört. Ölmeden geçen günlerimize yaşamak diyoruz. doksan beş. Şimdi kil tabletler kadar ilginç biriyim. Yücel Kayıran, Hayaline Firar Edemeyenlerin Afsunu. on iki. Dikledikçe tırmanıyor ruhum, yüzümün cam duvarlarına. on üç. Vebalı kentler gibi soluğum. on sekiz. Dayanılır gibi değil artık. İnan bana. İnan. Firar edebilirim kendi tinimden. Düşten bir tünel kazarak hiçliğin ucuna. on dokuz. Herkes kendi refahına doğru koşuyor. on dokuz. İçimdeki çığlığa doğru tenleşen yüzüme ulaşılabilecek bir sokak yok. yirmi bir. İçimde yaşadığım her deprem kaldı bir fasıl olarak yüzümde. otuz altı. Söyler misin, seni niteliksiz işçiye dönüştüren şey nedir? kırk üç. Yaşadım çürümenin sürecini. kırk dört. Suyu emen bir kağıt mendil gibi kaldı yüzün, duygularından geriye. elli altı. Dilimde belleğin buruk tadı. altmış. Gözlerinde merakla buluşan sözcükler uzun bir yolculuğa çıkıyor yüzünde. altmış dört. Estetize edilmiş bir yeryüzü kalıyor düşlerimden geriye. altmış beş. Ey imini terk eden çağ, kuşku bana kaldı şimdi. seksen. Kilitleniyor dudaklarıma dişlerim. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Ömer Erdem, Pas. on bir. Atlara şeker verelim, çocuklara salıncak kuralım. on iki. Tenlerimiz ateş gibi gürlüyor şimdi. on üç. Yaşamanın en güzel yerinde hiç bitmeyen bir göç temizliği. otuz beş. Ve gün geldi, İnsan bir taştan kopan bir parçaya benzedi. elli sekiz. Kaçak sözlerle yol verilir gidenin peşinden.
elli dokuz. Kaçaklık en çok kaçak kelimesine siner. altmış iki. Senin sözün aşk için son nokta. altmış üç. Zoru zorda koma, zorda olsan ölürken bile tut onu sen kaldır. altmış dört. Uzak bir yer olsa da gitsek diyemezsiniz. altmış yedi. Şimdi hızla değişti her şey. Narların da eski ağırlığı yok. altmış yedi. Dünya denilen şu bitmez endişenin. yetmiş altı. Şarap sızmaz oldu mahzeninden sözün. seksen. Uçmanın bilgisi kanatta değil. seksen iki. İnsanı aynılıklar, tekrar gün çığlıkları çürüttü. seksen dört. Kıstım, kıstım her şeyin fazla ışığını. seksen altı. Uzağıma git. Bu ip biraz da böyle bağlı kalsın. seksen yedi. Bir ateşten geri kalan yanık gibi geçti gölgen önümden. seksen dokuz. Ömür dediğin uçtu gitti, bana kalmadı. doksan. Kapısı açık ev gibisin sen. Hırsız mı saklanır? Adımlarında mahcup bir çocuk mu bilemedim. doksan bir. Dilin daha büyük ateş bahçesi kelimelerden. doksan beş. İnsan kendisinden başka sürgün olmayan. yüz dört. Daha uzun yaşayacaktır bir kez olsun gülümseyen, kalemin yazdığı ve kağıdın gizlediğinden. Osman Şahin, Selam Ateşleri. on bir. Güldüğünde dağ çiçeklerinin göz kamaştırıcı gökçeliği siniyordu gözlerinin içine sanki. on iki. Kocaman bir ateş alanına döndü yüreği. on dört. Derin derin soluklandıktan sonra yüreğinin yazgısına teslim oldu. on beş. Sevmek ise töresellikten değil, gökten inen, insan yaratılışına sinen bir nimetti. on altı. Bir kadınla erkek arasındaki gönül alışverişi güneş kadar doğal, yağmur kadar gerekliyken niçin hesabını sorsunlardı kendisinden? on yedi. İnsan, insana gönül düşürmeyle tövbekar mı olurmuş? yirmi iki. Bilinmeyen bir şeyden acı çekermiş gibi mutsuzdu hep. yirmi iki. Bakışlarının boşluğuyla dolar taşardı gözleri. otuz iki. Günaha girmiş gibi üzüldü. otuz üç. Ölenle ölünmezdi artık. otuz dört. Öteden beri kız kaçırma olayları düğünden daha çok gürültü koparır, kaçırılan kızdan çok kaçıran erkeğin adı çıkar, ünlenirdi çünkü.
otuz dokuz. Er dediğin çekince kucağa erkekliğini göstermeli. elli üç. Arkadaşı arkadaştan iyi kim bilebilir? elli üç. Zaman evliya, ermiş çağı değil. Zaman makine, televizyon, bilgisayar çağı arkadaş. elli altı. Benim yarınla bir işim yok artık. seksen bir. Bir an öylesine pişmanlıklar esmeye başladı ki içinde. seksen bir. Tüm korkularının nedeni şimdiki zamanın sırtındaydı. seksen iki. Kötülük insanı binbir kurnazlığa sürükler derler. seksen iki. Koyu, ağır bir karanlık çöktü gecenin üstüne. seksen beş. Korkunç, dayanılmaz bir yalnızlık çöktü içine. doksan sekiz. Kendi yalnızlığıyla yalnız bir yalnızlık duygusuydu bu. Biçimli burnu, elleri, yüzü, memeleri ve en kadınsı olanlara özgü çekici, iri oval gözleriyle yüzyıllardan beri gürültüsüzce bakardı dünyaya. yüz. Gün batmasıyla karanlığın azgın atları ortalığa dört nala girer, donmuşçasına kalın bir karanlık çökerdi her yana. yüz bir. Horozların ötmesiyle günün yüreği atmaya başlar, dünya çeşitli uyanışlara gözünü açardı. yüz yedi. Toprağın da kendine özgü sesleri vardı. Toprak da ses alır, ses verirdi. Bu nedenle de gönül rahatlığıyla Osman Şahin imzalı Selam Ateşleri adlı bu güzel kitabı sizlere önerebilirim. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın. Erdal Öz, Sular Ne Güzelse. on üç. Ev her zaman iyidir. on üç. Güzel bir şiir yüksek sesle okunmaz. on üç. Şiir güzelse onun kendi sesi vardır zaten. on altı. Upuzun bir soru işareti gibiydi. yirmi. Biliyor musun, seni görmek, denizi görmek kadar güzel. yirmi dört. Hüzünlü, incecik, ne güzel bir yüzü vardı. altmış üç. Uzaklaşan nal sesleri bize bir erkeklik şarkısı gibi gelmişti. yetmiş yedi. Atımla ben uçan bir leke gibiydik. Yemyeşil ovanın ortasında. seksen yedi. Yalnızlığı birden azalır gibi oldu. yüz on üç. Neden sonra toparladım kendimi. yüz yirmi bir. Sokak bir anda şarkılandı. yüz yirmi beş. Denizleri hep sevdim ben. Suları hep sevdim. Seni denizler, sular gibi sevdim. Sular ne güzelse seni öyle sevdim.
yüz yirmi yedi. Mutluluk onların görmedikleri, bilmedikleri, yaşamadıklarıdır. yüz yirmi yedi. Biliyor musun? Seni çok seviyorum. yüz yirmi dokuz. Kavurucu güneş baharla birlikte çıkar tepeye. Bütün yaz boyunca sanki oraya çakılıp kalmış kocaman sarı bir güldür. yüz otuz iki. Ah, çaresizlikten insanın ölmeyi bile istediği anlar vardır. yüz otuz beş. İçinde bir şeyler çürüdü. yüz otuz yedi. İçinde bilmediğin uzak bir yerlerin özlemi kadar korkusu da vardı. Cemil Kavukçu, Uzak Noktalara Doğru. on sekiz. Dilinden çok elleri ve gözleriyle konuşur. on dokuz. Paltoları çekmiş, bela haberleri bekliyoruz. otuz beş. Kayıtsız durmasına karşın her şeyin ayrımında olan biri o. elli sekiz. Zaman ve teknoloji her şeyi alt üst etti. elli dokuz. Koşullar gereği yaşamlarının bir anında aynı zaman ve mekanı paylaşan iki insanız. Hepsi bu. doksan üç. Kaşı kadar yüzünde ölümün kayıtsız huzuru var. yüz üç. Kırışıklıklarla dolu yüzünde birkaç yaşamı birden yaşamışlığın ağırlığı var. yüz on bir. Çoğu kez dayanılmaz bulduğum yalnızlık bugün bir ayrıcalığa dönüşüyor. yüz on üç. Yaşamı hızla giden bir aracın penceresinden izlemiş gibi. yüz on sekiz. Zaman zaman nesnelerin konumları bile nasıl hüzünlü olabiliyor. yüz on sekiz. Hiçbir şey değişmediği halde her şey nasıl da değişmiş gibi görünüyor. yüz yirmi sekiz. Yitiren insanların yüzlerinde yaşamın çözülememiş gizlerinden biri oluşuyor. Çünkü hızla değişip prizmanın öbür yüzünü görüyorlar. Kişinin kendi olma sınavının en zor basamakları. yüz otuz bir. Şımarık deniz, yorgun düşüp uyuyakalmış bir çocuk gibi hışırtıyla kayaları okşuyor. Mehmet Zaman Saçlıoğlu, Yaz Evi. altı. Zaman herkes için akar. yedi. Zaman sürekli akar. dokuz. Bayım, bir şeyin en son adı değişir. İş ad değiştirmeye geldiyse zaten her şey değişmiş demektir. Aynı kalan, değişiklik göstermeyen bir şeyin durduk yerde adı neden değişsin? on üç. Evini seçme, döşeme şansı var da insanın mezarı yok.
on dokuz. Üstelik artık yerel değil, evrensel olmak zorundayız. yirmi dört. Devir değişti. Ne dersen de. yirmi yedi. İnsan telaşla açık kapıyı bile kilitli sanabilir. yirmi sekiz. Ne zormuş imdat diye bağırmak. Bakın, deneyin. İnsan imdat diye bağıramıyor. Gülünç geliyor. otuz dört. Evet, rahatsız eden yoktu ama tutsak gibiydik. otuz altı. Bir gün sen de düşünmeden sorulan soruların önemini anlayacaksın. Düşünülse de hiçbir sorunun iyi bir yanıtı olamayacağını. kırk bir. Karısıyla anlaşamayan ilk erkek de sen değilsin. kırk altı. Ne kaba oldu artık insanlar. elli beş. Hiçbir faninin gaybı bilmesi mümkün değildir. elli altı. Ne namussuz adamlar var şu dünyada. elli yedi. Çöl toprağına tohum atmak günahtır. altmış. Günler sakin, güzel geçiyordu ki kötü bir şey oldu. altmış altı. Tiyatro sahnelerinde bizi güldüren yarım akıllılara sokaklarda, gerçek yaşamda rastlayınca hep üzülmüşümdür. yetmiş dört. Mantığın bittiği yerde askerlik başlar. seksen beş. Dikkat edersek iyi tanıdıklarımızı ellerinden ayırt edebiliriz. seksen beş. Seslerle ellerin ne kadar benzeştiğine dikkat ettiniz mi? İnanılmaz bir şey. seksen altı. Kesinlikle söyleyebilirim ki on sözcük, ardı ardına gelen on sözcük kiminle konuştuğumu anlamam için yeterlidir. seksen sekiz. Işık, korkularımızı dağıtan gerçek dostumuzdur. doksan. Kendi çıkardığımız seslerin dışında tüm sesler bizim için beklenmediktir. doksan bir. Taşıdığımız kana bile sahip değiliz. doksan üç. Sesinde bir mezar oluştu. doksan altı. Gülümseyince insanların akıllarındaki ışık, yüreklerindeki kin, beğeni, küçümseme, kıskançlık gibi duygular gözlerinde, ağızlarının kenarında birikiyordu. doksan yedi. İnsanın kendi kızını tanımaması ne kötü. doksan sekiz. Yararı olmayan bir varlığın yokluktan farkı ne? yüz on altı. Adımı bilen bile yok. Adımı duymayı özledim. yüz on sekiz. Evin ruhu ölüyor.
yüz yirmi iki. Savaş meydanında her şey olur ama şehirde olmaz. Adnan Özer, Yol Şarkıları. yirmi. Gittikçe kendinde ne boşluklar bulacaksın. yirmi beş. Sürgünlük oldu ilk yolculuğum. yirmi altı. Ne çabuk parçalanıp dağıldı her şey, kimsesiz kaldım böyle erkenden. yirmi yedi. Herkesin feryadıdır gecenin sessizliği. otuz üç. Bu kopuştan çok şey öğrendim. kırk yedi. Benden kalan kağıttan bir kuş, yoksul çocukluğun sarı denizinde. kırk sekiz. Teneke saksılardaki isyanı sevdim.